Bu videoda yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamında yapılandırılan borçların ödeme işlemlerinin nereden, nasıl, peşin veya taksitli ödeme seçeneğiyle şifresiz ödemenin nasıl yapılacağı anlatılmaktadır. Şimdi yapılandırdığınız borçlarınızı kolaylıkla ödeme vakti. Mükellefler yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun kapsamında yapılandırdıkları vergi borçlarına ait ödeme tablosuna vergi dairesinden veya Gelir İdaresi Başkanlığı sayfasında yer alan interaktif vergi dairesinden ulaşabilir.
yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun kapsamında yapılandırılan borçlar nereden ödenebilir?
Yapılandırılan borçlar, borçlunun tercihine göre peşin veya taksitler halinde Gelir İdaresi Başkanlığı internet adresi üzerinden, anlaşmalı bankaların banka kartı, kredi kartıyla, banka hesabından havale yöntemiyle, yabancı ülkede faaliyet gösteren bankalara ait kartlarla, vergi tahsiline yetkili bankalar aracılığıyla, vergi dairesi veznelerine, P T T şubelerine ödenebilecektir.
Yapılandırılan borçlar İnteraktif Vergi Dairesi, G İ P mobil uygulaması veya G İ P dijital ödeme noktası üzerinden nasıl ödenebilir?
Yapılandırılan borçların ödemeleri vergi dairesine gitmeden kolay, hızlı ve güvenli bir şekilde İnteraktif Vergi Dairesi, G İ P Mobil uygulaması veya G İ P Dijital Ödeme Noktası üzerinden kullanıcı kodu ve şifresi, E-Devlet şifresi veya E-Devlet şifresiyle kayıt ol butonu üzerinden oluşturulan şifreyle giriş yapıldıktan sonra ekranda Yapılandırma İşlemleri menüsünden yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamında tecil işlemlerinden, yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Kanun Ödeme bölümünden sanal posla her gün sıfır iki yirmi üç kırk beş saatleri arasında yapılabilir. Ayrıca Ödeme ve Borç İşlemleri menüsünden Borç Ödeme ve Detay bölümünden de ödemeler yapılabilir.
Şifre olmadan yapılandırılan borçlar İnteraktif Vergi Dairesi, G İ P mobil uygulaması veya G İ P dijital ödeme noktası üzerinden nasıl ve nereden ödeme yapılabilir?
Şifre olmadan İnteraktif Vergi Dairesi, G İ P Mobil uygulaması veya G İ P Dijital Ödeme Noktası üzerinden Hızlı Ödeme İşlemleri bölümünde yer alan, ödeme planı numarasıyla yapılandırma ödemeleri veya belge numarasıyla ödeme ekranlarında yer alan bilgilerin girilmesi durumunda ödemeler şifresiz, kolay ve hızlı bir şekilde gerçekleştirilir.
Yapılandırılan borçlar elektronik uygulamalar üzerinden peşin veya taksitler halinde nasıl ödenebilir?
İnteraktif Vergi Dairesi, GİB Mobil uygulaması veya GİB Dijital Ödeme Noktası üzerinden şifre olmadan veya şifreyle giriş yapılarak ödeme ve borç işlemleri, borç ödeme ve detay bölümünden veya yapılandırma işlemleri, yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Yapılandırma Kanunu kapsamında tecil işlemleri, yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Kanun ödeme ekranından yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Kanun yapılandırma satırındaki öde butonuna tıklanarak defaten ve taksitle seçenekleri görüntülenir. Peşin ödeme yapmak için defaten seçeneği seçilir. Taksitli olarak yapılandırılan borcun tamamı ilk taksit ve ikinci taksit ödeme süresi içinde defaten ödenmesi durumunda peşin ödeme indiriminden yararlanılabilir. Taksitle ödeme yapmak için taksitle seçeneği seçilir. Açılan sayfadaki ödeme tablosundan ödenmek istenen taksit seçilerek öde butonuna tıklanır. Görüntülenen ödeme ekranında kart bilgileri girilerek ödeme yapılır. Ödeme alındı belgesi alınabilir. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı Yapılandırma Kanunu'nun sunduğu imkanlardan faydalanmaya devam etmek için yapılandırılan borçların taksit ödemelerinin tam ve süresinde ödenmesi gerektiğini unutmayınız. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Gelir İdaresi Başkanlığı.